İnternetten tanıdık ama böyle yakınında bir hem tanımış olalım, kendinden bir bahsetsen, seni bir tanısak abi.
Teşekkür ederim. Şimdi ben 5 yaşım, yaş itibariyle 44 yaşındayım.
Maşallah.
Diyarbakırlıyım. 2 yıllık adalet mezunuyum.
Maşallah.
Camiye aşağı yukarı 7 ile 7,5 yıldır camiye takılıyorum. İnsanlarla ilgileniyorum.
Ulu Cami'de.
Kısa olarak bu kadar. Evet, o camide. Yani dünyamızı küçültüp ahiretimizi büyütmeye çalışıyoruz. Hayatı Yüce Allah'a adamaya çalışıyoruz. Bununla uğraşıyoruz. Kısa olarak bu kadar yani.
Allah razı olsun abi. Yani ben internette videolarını 1-2 yıl önce gördüm.
Amin.
İlk gördüğümde.
Evet.
Yani Diyarbakır Ulu Cami'ye gitmiştik, görmüştük. Ama böyle orada bir davet çalışması yapan, insanlarla ilgilenen.
Evet.
Ramazan abi ben açık konuşayım.
Evet.
Ben senin biraz daha bu yönün üzerinde bir röportaj yapmak istiyorum. Yani insanlar şu an sosyal medyada yani olayları konuşuyorlar. İşte biraz sansasyonel, işte çıktı, girdi, hasta mı değil mi, işte kim bu Ramazan abi falan. Ya ben olayın bu boyutundan öte, şimdi sen davet yapıyorsun abi, insanlara İslam'ı anlatıyorsun.
Evet. Doğru, doğrudur.
Bu sokak daveti peygamberlerin bir sünnetidir. Aslında sahabilerin de sünneti.
Evet.
Sahabiler de Kabe'ye giderlerdi, İslam'ı anlatırlardı. Yani bu bugün biraz unutulmuş bir sünnet. Sen bugün bunu yapıyorsun.
Evet.
Ben açıkçası biraz bunun üzerinde durmak istiyorum. Yani sen bu şura, bu davet sürekli insanda aktif kalan bir düşünce, histir. Sen bunu nasıl her zaman kendinde canlı tutuyorsun? İşin biraz bu boyutunu konuşmak istiyorum. İstersen ilk önce şuradan başlayalım Ramazan abi. Sen bu İslami hassasiyeti ne zamandan beri veya nasıl ne zamandan beridir taşıyorsun veya hangi vesileyle bir medrese eğitimi veya bir eğitim sürecinin sonucu mu böyle oldu veya nasıl oldu sende böyle düşünceler? İstersen oradan başlayalım abi.
Tabii tabii. Ben 15 buçuk yaşındayken namazla başladım. Namaz hocası aldım bir tane.
Hmm.
Kitapçıdan aldım. Bu şekilde başladım. Sonra üzerime çok musibetler geldi. Yüce Allah Azze ve Celle çok musibet getirdi, attı üzerime. Yani bu kadar musibet gelmeseydi belki bugün bu halde olmayacaktım. Doğru konuşayım.
Hmm.
Yani ben içtenlikle konuşuyorum ha. Gizli saklı bir şeyim yok.
Evet.
Sadece gizlim, bir şeyle bir şeyim gizlim olabilir. Ben de Allah arası özel, kimseyi ilgilendirmeyen şeyleri söylemem. Onun dışında yani toplumla alakalı şeyleri ben gizlemem, açığım yani.
Hı hı.
Müsterih bu konuda rahat olun yani.
Evet. Hı.
Musibetler çok geldi, musibetler beni bu hale getirdi.
Hı.
Yani musibetler gelmeseydi belki şu an bu halde değildim. Musibet beni yaktı, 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 pişirdi. En sonunda bu hale geldim yani. Kendi kendimeyim.
Arapça bile bilmiyorum ama dini iyi biliyorum. Arapça kelimeleri iyi biliyorum.
Hı.
28 yıldır ilim okuyorum. Yani düşe kalka geldim ben bu yaşa yani bu şekilde söylüyorum.
Hı.
Ezile büzüle geldim yani.
Bu
Bir meşre, bir cemaat, bir yere takılmıyorum.
evet.
Kitap okuya okuya bir medresede eğitim görmüşlüğüm yok.
Hı.
Kendi kendimi yetiştirdim. Yüce Allah da yardım etti, elimden tuttu. Mecazen söylüyorum. O şekilde bu hale geldim. Yani mücadele ettim ama çok mücadele ettim. Bir de kendimi çok çok zorladım. Yani çok musibet gördüm. Kendi kendime düşündüm, tefekkür ettim İbrahim Aleyhisselam gibi. Yani çok şeyi kendi kendi başıma buldum. Yani insanlara bir şey fazla sormam, tefekkür ederim, kitap okurum. O şekilde Allah da bana yardım etti. O şekilde beni bu hale getirdi.
Anladım.
28 yıldır aşağı yukarı takriben oluyor. Bu şekilde bu hale geldim yani.
Anladım. Anladım. Yani bir medrese veya bir hoca ötesinde biraz kendin araştırmayla, kitap okuyarak, internetten araştırarak ve çokça tefekkür ederek, bir de zaten hani diyor ya siz bildiğinizle amel ederseniz Allah size bilmediğinizi öğretir.
Evet, kitaplar okuyarak.
Sen de biraz böyle davete dönük, anlatmaya dönük herhalde daha çok çalışmalar yaptığın için insan biraz öğrenmeyi de biraz böyle böyle geliştiriyor.
Çok güzel.
Mesela insanlar bir şey söylüyor, insan bilmese gidip onu araştırıyor. Sonra bu vesileyle de onu öğrenmiş oluyor.
Evet.
Gelişim herhalde senin gelişimin daha çok biraz daha böyle davet eksenli mi gelişti abi?
Evet, evet. Aynen bu şekilde. Yani çok boğuştum, çok mücadele ettim. Tefekkür ettim dediğiniz gibi. Bana tercüman olduğunuz sözlerime. Kısa olarak yani.
Hı.
Kitap okudum, internetten oradan buradan araştırdım. Allah da yardım etti. Kitaplardan yani şu anki bilgilerimin %50'si tefekkürden buldum.
Hı hı.
%50'sini alimlerden buldum. Şimdi doğru konuşmamız lazım yani.
Hı.
Yani alimlerden bile bulamadığımı bazen Allah yardım etti. Kalbime, gönlüme attı. Yüce Allah herkesin gönlüne atar. Ya o şekilde kitaplardan okuyarak bir kısmını kendim, bir kısmını alimlerden okuya okuya kendi kendimi bu şekilde yetiştirdim. Yalnız kendimi çok sorguladım ha.
Hı.
Çok, çok kendimi eleştirdim. İnsan kendini eleştirirse bu hale gelir. Kur'an Hazreti Ali diyor asla kendini yeterli görme diyor.
Evet.
İnsan kendini yeterli görse insan azıtı sapıtır yani.
Tabii. Kur'an.
Kendi kendimi çok sorguladım, tefekkür ettim. Eksiklerimi gördüm. O şekilde kendi kendimi bu hale getirdim yani. Allah'a hamd.
Sen ben böyle geliştim diyorsun. Peki kitapların abi senin bir şeyleri öğrenmene, kitapların vesilesi.
Evet.
Mesela çok kitap okuyan biri misin?
Hayır, çok kitap okuyan biri değilim inan. Kainat kitabını daha çok okuyorum.
Hı.
Kur'an'ı az okuyorum. Sahabe Kur'an'ı çok okumazdı. Kur'an'ı o ayetle amel etmeden öbür ayete geçmezdi. Biz bülbül gibi Kur'an okuyoruz. Belki sahabe bizim kadar okumamıştı ama bizde amel yok, bizde şuur bilinç yok, haberimiz yok rivayet olan bir hadiste.
Hı.
Öyle bir zaman gelecek ki Kur'an çok okunacak ama amele, pratiğe, eyleme dökülmeyecek. Hatta Efendimiz sahabe diyor sizden daha çok Kur'an okuyacaklar.
Evet.
Kur'an'ı az okurum, zihnimden okurum, Kainat kitabını daha çok okurum. Kur'an yazılı bir kitap, yazılı bir ayet. Kainat pratiği eyleme dökülmüş bir ayet.
Evet.
Kainat kitabını Kur'an'dan daha çok okurum. Kainat da bir Kur'an'dır ama pratiği eyleme dökülmüş bir Kur'an'dır. Yani Ebu Zer Gafari diyor ya, biz bir ayeti okumadan, anlamadan, yaşamadan anlatmazdık. Ben de sahabe gibi yaptım yani ya. 28 yıldır, bakın 28 yıl kolay, dile kolay, 28 yıl az bir müddet değil. Bir insan ömrünün yarısını verdim yani ben.
Hı.
Çok bedel ödedim tek başıma yani bir yere bağlı olmadan kendi kendimi boğuştum, oruçla tuttum.
Hı.
Aynen Kur'an'ın Mekke ve Medine dönemi gibi yaptım ha. Sahabe ne yapmışsa onları taklit etmeye çalıştım, özenmeye çalıştım yani.
Abi başına bugün mesela sen hakkında internette işte hukuki bir süreç var.
O şekilde söyledim.
Ondan sonra hastaneye kaldırıldın. Bir takım ithamlar var. Ya daha önce böyle şeyler yaşadın mı abi? Yani bir hapishane veya bir gözaltı süreci veya buna benzer şeyler daha önce yaşadın mı?
Yok, şimdi ben şey gittim yani planlı projeli olarak bu dini yaşıyorum yani. Bir söz var diyor ya, çok hızlı uçma, en hızlı uçan şey toz, kıl, saman, tüy. Kuşun gagasında çabuk yükselir, çabuk irtifa kaybeder, aşağı düşer. Ben planlı projeli olarak bu şekilde yaptım. Daha önce bir zindan hayatım olmadı, doğru konuşayım. Temelden yetiştim, kendi kendime bu şekilde düşe kalka geldim yani.
Anladım. Çok güzel abi. Ben açıkçası birçok insan internette böyle şeyler konuşuyor. Ben hem onların sorularına da cevap olsun diye bu konuları açtım. Hem biraz da tanımak da adına insanlar da seni tanısınlar. Abi hocalar veya davetçiler, sokak daveti. Bugün çok hoca var. İnternette, ilahiyatlarda, camilerde. Yani kimi kendince işte dini yaşadığını sanıyor, kimi hatalı, kimi eksik. İşte dediğin gibi birileri Kur'an'ı okuyor. Peygamber hadiste buyuruyor ya. Yani Kur'an'ı okuyunuz ama Kur'an'ı yemeyiniz. Bazıları Kur'an'ı yiyorlar.
Doğrudur.
Yani evet, semirenler ve sömürenler var.
Maalesef.
Bazıları böyle buradan bir sömürü şey yapıyorlar. Musab bin Ümeyrler gibi sokak davetçilerine ihtiyacımız var. Yani
Evet.
Türkiye'de biraz ilmi meselelerle uğraşan hocalar çok. Hani hoca enflasyonu var.
Evet, maalesef doğrudur.
Hoca enflasyonu var ama davetçi konusunda da bir kriz var. Sokak davetçileri krizi var.
Maalesef.
Şu anda kara borsaya düşmüş desek yeridir. İnsanlar sokağa inme, insanlara bir şeyler anlatma konusunda çok çekingeleri var.
Evet.
Yani bunda işte cemaat algısının insanlara işte bunun da biraz etkisi var tabii. Ama insanlarımızda bu ateş yok. Temel mesele bu. Yani Müslümanlarımızda insanlara anlatma ateşi yok. Ya bu konuda davetçi istihdamı, toplumda davetçilerin artması, bu konuda neler düşünüyorsun abi? Türkiye'de bu konu sence ne durumdadır? Türkiye'de İslam davetçileri, sokak davetçilerinin durumu nedir?
Şimdi ben şöyle söyleyeceğim, yani niçin yapılmıyor söyleyeceğim. Bu şundan kaynaklanıyor. Şimdi bilgi var. Bilgi denen bir terim var, bir de bilinç denen bir terim var. Bir terim var. Bilgi ayrıdır, bilinç ayrıdır. Bilgi çok bugün teknolojik bir çağda yaşıyoruz. Yani yarı uzay çağında yaşıyoruz. Tam uzay çağı değil. Şu dönem yaşadığımız dönem bilgi ve teknoloji dönemi ile uzay çağı arasında bir dönemdir yani. Bilgi var ama bilinç yok maalesef. Bilinç niçin yoktur? Bunun cevabı basit gayet Kur'an'da yazıyor. Çünkü Kur'an okunuyor, bir kısım, çoğu tarafından anlaşılmamış.
Hı hı.
Yani belki din adamları tarafından anlaşılmış. Din adamlarının rant korkusu var.
Hı.
Biz geçmişe döneceğiz. Şimdi Kur'an'da biz mesela Cuma 5'te ne diyor? Kitabı yüklü mektep şeyini kullanıyor.
Evet.
Bu tek Yahudi için mi acaba? Yok. Bizim dindarlar da aynısını yapıyor yani. Sebebin hususunu hükmün umumuna engel değildir yani.
Hı.
Kur'an evrenseldir. Bütün çağlara hitap eder. Kimilerinde rant var. Çünkü rant yaptığı için hırsızdan hesap soramaz. Kendisi çaldığı için gidip halka açıktan söyleyemez.
Hı.
Yani açıktan diyemez.
Doğru.
Açıktan dediği zaman diyecek hocam siz de bunu yapıyorsunuz. İki, tepki görme var, yoğun tepki var. Yüz yüze olduğu zaman doğrudan yüzüne karşı söylüyor, tepki var.
Evet.
Rahatlığa düşkün var, rahatlığa düşkün var. Adam diyor niçin kendimi yorayım diyor. Gideyim halkın içerisinde buradan yani ezberde konuşuyor, laf söylüyor. Çekingenlik var.
Evet. Şimdi heh,
Aşk yok. Yani aşk, heyecan yok. Sahabede aşk, sahabe bir kelime öğrenirdi. O bir kelimeyi hakkı haykırırdı meydanlarda. Bu tür sebeplerden dolayı ben tahmin ediyorum.
evet. Peki abi o davet aşkı, ya başka bir konuya geçmeden son olarak bu konuya değinelim. Yani o davet aşkını, davet içi yanan İslam davetçileri, ateşli İslam davetçileri. Ya bunlar nasıl elde edebiliriz abi? Bu konuda senin tecrüben, yani sen bu davet enerjisini nasıl sağlıyorsun? Senin pilin nerede yani?
Şimdi ben enerjimi Allah'tan alıyorum.
Hı,
Ben enerjimi Allah'tan alıyorum. Şimdi ilim ameli çağırır. Amel gelmezse ilim de çekip gider.
hı,
Meselemiz bu yani. Ben sevgiyle, aşkla, muhabbetle, Allah'a yakınlıkla, ihlasla, tefekkürle bunları hepsini birleştirdim.
hı.
Allah'a yakınlık, yani bir empati kurdum yani. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bize empati öğretmiş. Kendini başkasının durumuna bırak yani. Başkasını kendin gibi gör. Empati kurdum.
Evet.
Kendi kendimi güncelledim.
Mesajı iyi anladım. Anladım mesajı, programladım, projeledim. Ona göre de bedel ödedim. Şimdi söyleyeyim, imanın tadını aldım. İmanın tadını alan bir insan artık daha ondan vazgeçmez ki. Bu yemek tadına, tatlı tadına benzemiyor yani.
Evet. Evet.
Ben bu şekilde oldu benim yani. Benim bu şekilde oldu.
Hı.
Bu şekilde kendi kendimi güncelledim. Kendi kendime boğuştum. Oruçla tutuyorum mesela. Oruçla tutuyorum. İbadette. Yani şimdi ben mesela her alimin her dediğini almıyorum, her dediğini atmıyorum. Her alimden bir şey faydalanıyorum.
Hı hı.
Faydalandığım için Allah da yardım ediyor, elimden tutuyor. Bir de yalan da konuşmuyoruz. Dinle geçirmiyorum, kimseyi kandırmıyorum, hile hurda yok.
Evet.
Samimiyim, dürüst olduğum için Allah da bana yardım ediyor. Allah yardım ettiği zaman da insanlara sevdiriyor beni. Sesimi duyurtuyor yani.
Evet.
Mesela bu yoksa sahabe çoğu ümmiydi. İki kelime bilmiyordu ama iki kelimeyle çarıklı ayakkabılarla ne yaptı? Dünya meydan okudular yani.
Evet. Allah razı olsun.
Değil mi? Meselemiz bu yani. İhlas, samimiyet, dürüstlük.
Evet.
Okuduğum ayetleri yaşadım, anlattım. Kimseyi kandırmadım.
Evet.
İhsan, Allah'a görünmüşçesine ibadet etmeye çalıştım. Ufak tefek yanlışlarımız var. Kendimi hala sorguluyorum. Kendimi de beğenmiyorum. Ben sürekli söylüyorum. Kendimi sevmiyorum ama ümit varım. Yani Kur'an ve sünneti sahabe gibi yaşadım. Sahabe nasıl yaşamışsa o aşkı ve şevki ondan buldum. Allah gönderiyor. Şimdi siz önünüze bir sofra var. Yeseniz o sofrayı tüketseniz alır. Ama siz o sofrayı tüketmeseniz, yeniden sofra alsanız, gıda alsanız Allah ne yapar size? Kalpleri evren çeviren Yüce Allah'tır.
Evet. Evet.
Siz Kur'an'la amel etseniz Allah da ona göre ne yapar? Sizin kalplerinizi evire çevirir. Kalpler Allah'ın elindedir.
Evet.
Ben iyi niyetli olduğum için Allah benim kalbimi iyiden çevirdi. İyiden çevirdiği zaman ne olur? Dışarı mesaj iyi iletilir, iyi anlaşılır. Allah da yardım ettiği zaman da bu işi hakkından, üstesinden gelebiliyoruz.
Hı.
Allah hamdü selam.
Allah razı olsun.
Buyur kardeş.
Abi bu konudan şuraya geçelim.
Abi.
Yani geçen gün bir Akit TV'nin bir programına konuk oldum.
Evet.
Orada sana Alparslan Hoca hakkında, Alparslan Kuytul Hoca Efendi hakkında bir soru sordular.
Evet.
Aslında soruyu soran kişi biraz daha böyle hani senden şey bir cevap mı bekliyordu artık? Hani örgütlerle, diğer işte PKK gibi işte diğer örgütlerle işte FETÖ'cülerle böyle beraber zikretti Alparslan Hoca'nın adını. Senin bu konudaki düşünceni merak ettiler. Çünkü Alparslan Hoca'nın bu aralar Ramazan ayı ile alakalı bazı konuşmaları gündem olmuştu.
Evet.
Şimdi internette senden bilmiyorum haberin var mı da Akit gazetesi böyle bir haber de yaptı senin hakkında. Yani böyle sanki senin böyle Alparslan Kuytul Hoca'nın cemaatindenmiş gibi böyle bir algı. Benim bildiğim senin Alparslan Hoca'yla Furkan Gönüllüleriyle bir bağlantın yok. Ama onun hakkındaki olumlu düşüncelerin biraz internette böyle algılandı.
Yok.
Bunlar hakkında ne söylersin abi?
Şimdi bak ben kısa pratik defalarca diyorum. IŞİD gibi, şu anki Selefi mantığı gibi, Ebu Hanzala gibi bir de tekfirci değilim.
Hı hı.
Ben sadece küfrü aşikar olanları tekfir ederim.
Evet.
Aşikar olmayanlar beni enteresan etmez, beni ilgilendirmez, zamana bırakırım.
Evet.
Ben beni ilgilendiren işe girerim. Ben müçtehitlerin işine de girmem. Böyle içtihat yapılacak bir durumda da değilim Allah muhafaza. Öyle bir durumda da değilim. Kalkıp Ebu Hanzala kendi kendine yaptığı tekfirlerle işte şey yapıyor ya. Ben o programda onu da söyledim. Ben ne devletçiyim, ne IŞİD, ne PKK, ne tarikat, ne cemaat, kimseye mensup da değilim.
Evet. Evet.
Hiç gerçekten değilim yani.
Evet.
Nefsimi yedi kudret elinde tutan Allah'a yemin olsun ki bak ağır bir yemin içtim. Efendimiz de önemli konulara bu tür yeminle söze başlamıştır.
Evet. Evet.
Ben değilim yani. Sadece Alparslan Hoca vasat dengeli bir insan. Bu şu demek değildir ki ne ben, ne o, ne diğerleri, ne övdüğüm musazaflar.
Evet.
Hepimiz süper, hiçbir kusurumuz, eksiğimiz yok. Biz öyle bir şey söylemedim.
Tabii.
Sadece takdir ettiğim bir değerli bir şahsiyettir. Güzel çalışıyor. Tekfircilik yok. Bu şu oluyor yani şimdi Fethullah Gülen bu cemaatinden olanlarla hakkında bazı yorumlar, vasat yorumlar yapmış diye kalkıp onu FETÖ'cü görmek, bu da yanlıştır yani.
Evet. Evet.
Vasat dengelidir. Ben takdir ettiğim bir insandır. Ama bu şu demek değildir ki yani ne ben, ne o, ne övdüklerim sütten çıkmış ak kaşığız, öyle değil.
Evet.
Biz kendimizi sorguluyoruz.
Kimse.
Bakın ben tekrar söylüyorum.
Hı.
Ben insanları 5 eleştiriyorsam kendimi günde 1000 defa eleştiriyorum.
Hı.
1000 defa sorguluyorum. Vallahi billahi tellahi kendimi bir eleştiriyorum, insanları 5 eleştiriyorum.
Evet.
Mesela bu diyorsa kendimizi sevmiyoruz, beğenmiyoruz. Sadece değerli yani kelime-i tevhidi haykırıyor. Vicdanlıdır, merhametlidir. Tek tük eksikliği olabilir onun. Benim de tek tük eksikliklerim vardı. Kabul ediyorum yani. Ama genel olarak iyidir. Takdir ettiğim insandır yani.
Evet.
Güzel konuşuyor. Tekfircilik damarı yoktur. Kalkıp ona kafir, buna kafir dinden sokutmuyor.
Evet.
Değil mi? Mesela ben o yüzden öyle söyledim.
Mesela ehli sünnet düşüncelerinin olması, Alparslan Hoca'nın işte terör örgütleriyle bir bağlantısının olmaması, ondan sonra 15 Temmuz'da darbeyle alakalı bazı ithamlar var kendisinin hakkında. Sanki böyle darbeyi destekliyormuşçasına gibi, hayırlı olsun demişçesine. Şimdi onunla bu aralar çok uğraşıyorlar. Sen de takip ediyorsan internette biraz şey var. Yani Alparslan Kuytul Hoca'yı biraz böyle terörize etmek. Onu böyle hani terör örgütleriyle dışlamak için. Çünkü AK Parti ile alakalı veya bazı konularda bir takım tenkitler.
Ben o videoyu izledim.
Evet. Evet.
Evet.
Yani biraz böyle tenkitler var. Ondan dolayı internette şey gibi görülüyor. Yani Alparslan Hoca'nın yanında biri böyle olumlu bir şey söylediyse yani tabiri caizse abi anasından doğduğuna pişman ediyorlar.
Diyorum yani.
Evet.
Evet.
Buyurun abi, buyurun.
Evet. Şimdi devam edelim. Azze ve Celle Yüce Allah Azze
Alo, sesinizi tam alamıyorum. Alo. Alo.
ve Celle
Alo.
her şeyi yaratmış. Onun sesi geliyor, benim sesim gitmiyor oraya.
Alo, geliyor musun?
Sesim geliyor mu?
Şu an geldi.
Tamam, tamam, tamam.
Heh.
Tamam. Şimdi ben şunu söyleyeyim yani Alparslan Hoca'nın bu Tayyip Erdoğan hakkında belki bazı yorumları, Fethullah Gülen cemaatinden dolayı mağdur olan bazı kişilerin yorumları, Kürt meselesi hakkındaki bazı yorumları ben izledim. Gayet vasat. Bunlar da karışacak tabii yani. Din ayrı, siyaset ayrı olmaz ki. Dinde parti yok. Kendisi bir partiye mensup olmadığını defalarca belki söylemişim. Ben ondan tavır da takılmıyorum. Sadece gördüklerimi söylüyorum yani. Yani olur.
Evet. Alo.
TikTok'ta ama
Abi almadım en son söylediklerini. Kusura bakma ya, böyle yayın.
sesim geliyor mu şu an?
Şu an geliyorum, az önce almadım söylediklerini.
Tabii senin ben baştan başlayayım. Kısa olsun, bir şey olmaz.
Tamam, hakkını helal.
Yani ya estağfurullah. Yüce Allah'ın bir sıfatı var. El-Ehad. El-Ehad. Ehad ne demektir? Ehad şu demektir. Ragıp el-İsfahani Müfredat kitabına geçer.
Hı.
Cüz ve parçalara ayrılmayan tek bütün otorite. Yüce Allah Azze ve Celle bütün olarak alınması gerekir El-Ehad sıfatına göre. Yüce Allah Azze ve Celle bütün olarak alınması gerekiyorsa biz de Allah'ın davasını bütün olarak anlatmak zorundayız. Yani İslam her şeye karışacak. İster istemez Alparslan Hoca bu FETÖ hakkında, Kürt meselesi hakkında, diğer partiler hakkında bazı yorumları olacak. Ama vicdanlı olmak zorundadır. Tabii vicdanlı oluyor. Ben buna kanaat getiriyorum. Tek tük eksikleri olabilir. Yani bu tür şekilde yorumları var. Bu tür şekilde ithamlar da normal. Mesela ben en son konu dağıtmayacağım. En son benim üzerimde maalesef bazı tarikat mensupları, bak tümü demiyorum ha. Benim üzerime iftiralar, hakaretler de başladı mesela internetten.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Maalesef ben halbuki benim gerçek tarikata bir problemim yoktur.
Evet.
Ben bir meşrep, bir cemaat bir şeyim yok. Benim üzerime de bu tür iftiralar, yaygaralar başladı. Alparslan Kuytul Hoca'nın bu tür konular hakkında yorumları olacak yani normaldir. Ben kendimi destekliyorum. Şu şekilde var yani, olur tek tük yanlışı olur. O yanlışları insan kabul etmez. Ama genel olarak Alparslan Kuytul Hoca'yı ben takdir ediyorum yani iyidir. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun. Yani insaf ehli olmak. İnsaf Arapçada nısf kökünden geliyor. Yani yarım, yarım manasında. Hani biraz oradan biraz önden orta yolu olmak manasında insaf yani.
Evet, evet.
Yani biraz merhametli davranmak.
Evet, evet.
Yani velev ki Alparslan Hoca'nın görüşlerini insanlar Erdoğan hakkındaki veya işte bir takım olaylar hakkındaki düşüncelerini beğenmiyor olabilirler. Bu o insanın terörist olduğunu, o insanın hain olduğunu, Bu anlama gelmez ama internette şu an bu troller var abi.
Evet.
Aynı şekilde senin hakkında da şu an yorumlar başlıyor. İşte bu Ramazan'a kim hoca diyor, bu işte Selefidir, bu ehli sünnet değil, kafasına göre konuşuyor, bu Alparslan Hoca'yı da hakkında da böyle terörist demediyse o zaman bu Ramazan Hoca'da da bir sıkıntı var. Böyle şeyler konuşulmaya başlıyor. Yani çok çok çabuk alkışlayan ve çok çabuk küfreden bir kitle var. Ben evet, evet,
Maalesef ön yargı çoktur bizim toplumda. Ön yargı çoktur. Maalesef ön yargı nedir? Bir şeyi iyi incelemeden, araştırmadan diye ki sosyal damgalamak. Bu sıkıntıdır ama şu var. Bu şekilde yaparlarsa ibret tersine döner ha.
evet,
Efendimiz'e, sahabeye de saldırdılar. Saldırdıkça kuvvetlendi.
evet,
Sahabeye dava kuvvetlendi. Bırak yapsınlar.
evet,
Ha diyor siz elinizden geleni yapın, biz de elimizden geleni yapacağız. Bakalım netice nereye varacak yani.
evet, tabii.
Meselemiz budur.
Evet,
Yapsınlar sonra benim bir korkum yok, gerçekten söylüyorum. Ben vicdanlı konuşuyorum, insaflı konuşuyorum.
hı,
Ben hiçbir parti değilim. Hiçbir parti değilim. Bile etmedi verir. Oy veren evvel işlere oy versin diye ben tavsiyem olmuştur. İsteyen de vermeyebilir, saygıyla karşılarım yani. Ben kalkıp Hanzala gibi tekfir etmedim.
hı,
Memuriyeti kafirlik de demedim. Kardeşime söyleyeyim, askeri kafirlik de demedim.
evet,
O kafir bu kafir de demedim yani.
evet,
Vasat dengeli gidiyorum. Daha ne yapayım yani ben? Yani Allah Alparslan Hoca yardımcısı olsun yani.
evet,
Ben de görüyorum, izliyorum. Çok fazla baskı altında.
evet,
Ama bu şu baskı ibret tersine döner ha.
hı,
İbret tersine döner. Bak benim gaybı Allah bilir. Benim 3 yıl, 4 yıl önce dediğim şeyler konuşuyoruz. Bir gerçekleşiyor çünkü biz Kur'an'la konuştuğumuz zaman, vicdanlı olduğumuz zaman Yüce Allah bunları yerine getiriyor yani.
evet,
Yani kendileri kaybeder yani iftira atanlar. Allah diyor ya fezelhum ve ma yeftelun. Sen iftira atanları kendi haline baş başa bırak. Fesbir alama yakulun. Sana hakkında dedikleri şeye kadar biz tahammül ediyoruz. Biz onları kendi haline baş başa bırakıyoruz.
evet,
Gerisi hüküm Allah'ındır. Allah ne yapmak istiyorsa yapar. En doğru şey yapacağını.
evet. Alo abi, ben söylediklerini anladım, duydum da.
Sesim geliyor mu?
Ben anladım, dinleyenler de anlamıştır.
Evet, evet.
Kısa kısa kesiklikler olsa da anlamışlardır. Ben şu an görüntümü görüyorum. Heh,
Evet, evet. Şu an görüntünüz geldi. Şu an ses de iyi.
tamam, tamam.
Ses de iyi. Devam ediyoruz. Evet, devam edelim.
Tamam abi. Allah razı olsun. Ben en son söylediklerini anladım.
Amin.
Diğer arkadaşlar da anlamıştır. Yayında biraz böyle şey geçiyor. Şeyden dolayı, internet bağlantılarından dolayı biraz kasıyor. İzleyenler kusurlarımıza bakmasınlar.
Evet.
İnşallah onların affına sığınıyoruz.
Ben Ramazan abi yani bu konuları konuşalım, biraz senden de daveti dinleyelim istedim.
Evet.
Ya inşallah senin bu internetteki videoların birçok kimse bu vesileyle duymuş, öğrenmiş oldu. Birçok genç arkadaşımız senin vesilenle İslam davetine karşı, sokak davetine karşı ilgisi arttı. Bu da hayırdır inşallah.
Evet.
Onlar dediğin gibi tımarhaneye de atsalar, hapishaneye de atsalar Allah'ın izniyle bunlardan hayır çıkıyor. Alparslan Hoca'ya da dediğin gibi böyle iftiralar atılıyor ama inşallah onun da sonunda hayır çıkacaktır.
Tabii tabii. Hayır çıkar. Benim 28 yıllık bir tecrübem de var. Yaşım 44 mesela. Hep ilkin önce bir saldırı oluyor. Ondan sonra Yüce Allah tersine döndürüyor. Çünkü kalpleri evren çeviren Yüce Allah'tır. Sevdiren Yüce Allah'tır.
Evet.
Yani ibre tersine döner yani. Bu şekilde biraz daha tahammül edilirse ibre tersine dönecek biiznillah.
İnşallah.
Biiznillah.
Abi Allah razı olsun.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığın için.
Ecmaîn.
Ben çok da memnun oldum seninle tanıştığıma.
Teşekkür rica ederiz, rica ederiz.
İnşallah
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Diyarbakır'a ilk ziyaretimde seninle tanışma, birebir tanışma fırsatı da yakalarız.
İnşallah. İnşallah, inşallah olur. İnşallah size de selamlar, saygılar.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Aleykümselam. Görüşürüz inşallah.
Hayırlı günler.
Sağ olun.
Selamünaleyküm ve rahmetullahi.
Aleykümselam.
Eyvallah, teşekkür ederim. Hayırlı günler. Rica ederiz.
Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.